Yedinci Söz. Şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan, آمَنْتُ بِاللّٰهِ وَ بِالْيَوْمِ اْلآخِرِ, ruh-u beşer için saadet kapısını fetheden, ne kadar kıymetdar iki tılsım-ı müşkil-küşa olduğunu ve sabır ile Hâlıkına tevekkül ve iltica ve şükür ile Rezzakından sual ve dua, ne kadar nâfi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkıyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül âbad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydan-ı harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan, ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var. Nefyediliyor. O biçare, şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der: Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o darağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların, iki güzel kokulu gül-ü Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet, ben yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki, sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu, ona dedi: Hey arkadaş, gel gel, beraber işret edip keyf edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim.
Sual: Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap: Bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Sual: Ha, şu ellerindeki nedir? Cevap: Bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var, alkış zamanıdır. Sual: Ha, şu beş nişanlı kağıt nedir? Cevap: Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desiseyle onu iknaa çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden ra'd gibi bir ses gelir, der: Sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları defedip, peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa, bulursan haydi yap, göster, görelim. Sonra de, gel keyfedelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim! Bil, o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki, gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise, birisi müz'iç ve hadsiz bir acz-i beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuk ise, alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun sefer-i imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana, huzur-u Rahman'a götüren bir musahhar at ve Burak suretini alır. Onun içindir ki, ölümün hakikatını gören kâmil insanlar, ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürûr-u zaman, o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havarik-i kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemal-i lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi, ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür, Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet. Emri kün feyekûne malik bir sultan-ı cihana acz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip itminanı kalp ile Rabb-ı Rahim'ine itimat eder. Evet, arifi billah acizden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, havfta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse, en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp, validemin tatlı tokatından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lem'ayı tecelli rahmettir. Onun içindir ki kâmil insanlar acizde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar. Aczi ve havfı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaç ise şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofra-i nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevvad-ı Kerim'in misafirine fakru ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakru ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır, iştiha gibi fakrın tezyidine çalışır, onun içindir ki kâmil insanlar fakr ile fahretmişler. Sakın yanlış anlama, Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir. Ve o bilet, senet ise başta namaz olarak edâ-i feraiz ve terk-i kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zad-ı zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez, onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim!
Beş vakit namazı kılmak, yedi kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faidesi ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu aklın varsa, bozulmamış ise anlarsın. Ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin: Eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim, o nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu vird-i zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allahümme nevvir kulûbena binûril iman vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikari ileyke ve la tefkurna bil istinai anke. Teberra'na ileyke min havlina ve kuvvetina. Veltece'na ila havlike ve kuvvetike. Fec'alna minel mutevekkilîne aleyk. Ve la tekilna ila enfusina. Vahfazna bihifzike varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve safiyyike ve halilike ve cemali mulkike ve meliki sun'ike ve ayni inayetike ve şemsi hidayetike ve lisani hüccetike ve misali rahmetike ve nuri halkike ve şerefi mevcudatike ve siraci vahdetike fi kesreti mahlukatik ve kâşifi tılsım-ı kainatike ve dellâli saltanati rububiyetike ve muballiği mardiyatike ve muarrifi kunûzi esmâike ve muallimi ibadike ve tercümâni âyâtike ve mir'âti cemâli rububiyetike ve medâri şuhûdike ve işhâdike ve habibike ve rasûlikellezî erseltehu rahmeten lil âlemîn ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn ve alâ ihvânihi minen nebiyyîne vel murselîn ve alâ melâiketikel mukarrabîn ve alâ ibâdikes sâlihîn. Amin.